İnsanlar öyleleri var ki kibirlilikten namaza kalkarlar, kibirli, kibirli olarak Allahu Ekber derler. <laughs> Öylelerini çok görmüşüz. Diyorum ya, Kur'an'ın bu şerefiyle tanımadığımız insan kalmamış öyle. Çeşit çeşit, enva çeşit yani öyle. Ahlakta insanlar. Ya bir Allahu Ekber boynunu bükeceksin. İki büklüm olacaksın. Ya Rabbim beni işte kabul ettin. Kabul ettin Allah'ım beni öyle. <clears throat> Kabul ettin Allah'ım. Senin huzurundayım. Zayıfım Allah'ım. Çaresizim. Taketsizim. Senin bana içireceğin iki damla bir yudum suya bakar her şeyim benim. Öyle değil mi? Neyine şey yapıyorsun ki, güveniyorsun ki hani? Niye bu kadar kibirlilik? Neden bu kadar kibirlilik yani öyle? Allah'ın aciz kulları asla kibirli olmamalı. Hele adı da Müslümansa. Allahu Teala Azze ve Celle içinde kibre dair, kine dair bir şey olursa diyor ki benim rahmetimden çok uzaktır diyor Allahu Teala Azze ve Celle.